Neredesin abi? Geceden beri senden haber bekliyoruz burada.
İyi haberlerim var. Bize yeni işler verdiler. Büyük işler.
<laughs> Ya adamlara çanta dolusu altın verdik. Bize para vereceklerine iş mi veriyorlar da?
Oğlum adama kendi altınlarına geri verdik. Yani Rus ruleti oynadık ve kurtulduk. Üstelik üzerine iş aldık. Daha ne istiyorsun Selim ha? Kadroyu genişletmemiz gerekiyor. Bana başka sağlam adamlar da lazım.
Nasıl yani Yiğit? Biz şimdi senin ortağın değil, adamın mıyız?
Lan sabah sabah ne bu tripler ha? Bak zaten sinirlerim tepemde, bir de seni çekemem.
Ne oldu ki?
Hiç olmadı.
Oo. Sabah sabah dükkanı açmışız, keyfimiz yerinde. Senin hayatın tıkır tıkır devam ediyor tabii. Olan Kübra'ya oldu.
Kızım senin ne işin var burada ha?
Ne işim olduğunu çok iyi biliyorsun Yiğit Efendi.
Tamam o zaman. Seni ilgilendirmeyen işlere burnunu sokma.
Seni ilgilendirseydi beni ilgilendirmezdi zaten, merak etme. Kız perişan, yanında mısın?
Ne oluyor ya, bize de söyleyin.
Aa, size müjdeli haberi vermedi mi Yiğit? Ben söyleyeyim o zaman. Sadullah'ın Yiğit'ten nur topu gibi bir torunu oluyor. Değil mi? Planın aynen böyleydi. Kübra'yı hiç hesaba katmadın.
Derya. Her <laughs> maydanoz olma, tamam mı? Hadi yürü şimdi.
Bak bir nane yemişsin. Kıza sahip çık bari. Seni de insan sandık be.
Derya!
Ya kafana ütüyü geçirdim hala karşıma çıkıyorsun ya.
Kulun köpeğin olayım, eve dön Derya. Sen yokken o evde hayat yok bana.
Ya bırak!
Ne annen ne kardeşin hiçbir şey gözümde değil.
Ya bırak kolumu be bırak!
Ne olursun bak, sen varken o evde hayat vardı bana. Ne olursun eve dön Derya.
Ya defol hayatımdan be defol!
Senin ilk bakışını özledim, eve dön Derya.
Ya bırak!
Lan hayvan herif. Ben sana o kızın etrafında dolanmayacaksın demedim mi ha? Ha ne yapıyorsun o zaman, anlamadın mı?
Ya biz konuşuyorduk, bir aile meselesi.
Aile meselesi ha? Lan senin ağzından aile meselesi falan filan duymayacağım, anladın mı?
Tamam anladım.
İyi misin? Ha? Gel biraz sakinleş, gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.